Ayet-i kerimede ne buyuruyor Rabbimiz? Estaizu billah. Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yerah. Kim ki bir miskal iyilik yapar ise, kim ki bir miskal hayır hasanat yapar ise şüphesiz ki o kaybolmaz, yok olmaz. Her kim ki bir hayır yapar ise, bir hasanat yapar ise Allah onu görür. Gördüğü gibi de hanesine yazar. Gördüğü gibi de hanesine yazar. Şimdi alimler zerre demişler ki zerre ne demek? Zerre neye denir? Biri demiş ki bir tohum tanesi kadara zerre denir. Biri demiş ki filanca şeye zerre denir. Biri de demiş ki en doğrusu da bu, havada uçuşan toz zerresidir zerre. Toz, gözümüzün görmediği toz var ya, bazen böyle ışıkta görürsün onu. Bir yere koyu bir yere konarsa, bak şimdi burada toz var. Bu havadayken görmüyorsun ama konunca gördün. İşte budur zerre. Kim ki bu kadarcık bir hayır yaparsa Allah onu görür, mükafatını verir. Ama tam aksi, kim ki bu kadar bile olsa bir kötülük yapsa Allah yine onu da görür. İşte onun da karşılığını verir. İyiliğin karşılığı ne? Cennet, rıza-i ilahi, Allah'ın cemalini görmek. Peki kötülüğün karşılığı ne? Cehennem. Buna katlanabilecek gücümüz var mı bizim? Allah bize bu kadar hayır yolları açmışken buna katlanabilecek gücümüz var mı? Ya hoca, şimdi sosyal medyadan çok soru soranlar var bize. Hocam şöyle zorlanıyorum, ibadette böyle zorlanıyorum. Yok işte isteyerek yapamıyorum, isteyerek yapıyorum. Yok şu zorlu. Ya zaten Allah ne diyor? وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Ayet bu. Allah'tan sabır ve namazla yardım isteyin. Ne demek sabır? Namazla, sabırla Allah'tan yardım isteyin. Bir günde 5 vakit namaz kılmak sabır işidir. Ya hoca ben her zaman isteyemiyorum, zorlanıyorum. Tamam, zorla kılacaksın zaten. Bazen kendine mükafat vereceksin, bazen ceza teklif edeceksin. Ama nefsini ayaklar altına almak için sabredeceksin. Kulluk böyle bir şey.